Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz A T V mucidi Zafer Kaman. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Adım Zafer Kaman, bildiğiniz gibi. A T V mucidiyim. Almanya'da yaşıyorum. Almanya'da doğdum, büyüdüm.
Neredesiniz?
Essen,
Çok güzel, harika.
Nordrhein-Westfalen diyoruz.
Evet, bu sektöre ilginiz nasıl başladı acaba?
Çocukluktan, bir çocuklukta bir ufak tefek yaramazlığımdan başladı.
Başladı ilgi.
Evet, ilgi. Çok, e, bu anahtar takımlarına çok ilgi çektim.
Hı hı.
Motorlara çok ilgi çektiğim için yavaş yavaş böyle ilerledi.
Ne güzel. Çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Şu an bir, e, A T V üzerine, işte bu A T V üzerine çalışıyorum. E, ondan hariç tabii bir araba sektöründe, araç sektöründeyim.
Hı hı.
Araçlarla tamir, motor tamirleri yapıyorum. İşte bu A T V'yi yıllar önce bir hobi olarak bir başladım. Onun arkasından ilerlettik.
Çok güzel. Bu işi yapmak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Ya öncelikle insanın bir, e, buna karşı bir sevgisi olması lazım. Yani biz motosiklete binme sevgisi olduğu gibi bir, e, ilgi göstermemiz lazım. Ben bir şeyi yapmak istiyorsam buna kendime adaklamam lazım. Önemli olan o.
Kesinlikle. Hı hı. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şimdi ilk etapta, e, A T V'yi trafiğe çıkardık ve bunun, e, arkasından seri üretime geçmek istiyoruz. Bu A T V'nin çeşitli çeşitli modellerini çıkarmak istiyorum ve bunu Türkiye'de yapmak istiyorum tabii ki. Aracın çok, e, sayıda bir C C'leri var. Bunun ardında bir de elektrikli motor çıkarmak istiyoruz. Bakacağız.
İnşallah en kısa zamanda ulaşırsınız.
Evet.
Nerelerde kullanılıyor bunlar daha çok?
<laughs> Bunu özellikle asfalt için yaptım. Çünkü piyasada olan bütün A T V'lerin, e, genellikle arazilerde kullanıldığı görülüyor zaten.
Hı hı.
E, trafik yani asfalt için çok nadir.
Evet.
Yani var, e, ama çok yüksek fiyatta. Yani bizim, benim vereceğim fiyatın en azından iki misli yüksek fiyatta olduğu için asfalt için yaptım ama tabii ki bunun, e, amasörleri değişiyor. Bunları elektrikli amasör yapıp da daha yukarı kaldırma şansımız var.
Hı hı. Ama daha böyle uygun bir segment yaptınız.
O yönden yani as-
O da güzel bir şey.
Evet, evet.
Yani daha ulaşılabilir oluyor.
Hı. Puzzle şeklinde yaptım ben bunu. Yani istediğim gibi parçalarını değiştirme imkanım var.
Hı hı. A, güzel.
Yani amasörlerinden, jantlarından her türlü bir parça takabiliyorum.
Çok güzel. Yani farklı olabiliyor.
Evet.
O da güzel, harika. Peki bu işi yapmak isteyen, bu sektöre girmek isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle tabii ki e, araç üzerine bilgileri olması lazım.
Evet, teknik bir bilgi.
Yani tabii teknik bilgileri olması lazım. Öyle çok basit bir iş değil yani. Öyle e, üç dört boru arasında direksiyon takmakla, dört lastik takmakla olmuyor bu işler bildiğiniz gibi. Öncelikle bir matematikmen düşünmek lazım. Nasıl yapacağım? Dizaynı nasıl yapacağım? Yani hepsi birbirine uyması lazım. Uymadığı zaman çok zorluk çekerler. Yani ben yıllarımı verdim. bir, iki, üç denetle olmadı bu işler.
Hı hı.
Yani yüzlerce denet yaptık.
Tabii, tabii.
on seneden beri başındayım.
Hı hı. Önce bir teorik bilgi, sonra pratik, değil mi?
Evet.
Kullanma, uygulama.
Evet, siz yapıyorsunuz. Ee, bir parçaları toparlıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Sonradan üstüne biniyorsunuz. Randıman vermiyor. Diyorsunuz ben nerede yanlış yaptım?
Tabii.
Çünkü orada kafayı evvela dizaynı takmış oluyoruz.
Doğru. Hı hı.
Ee, dizaynla bitmediği için bu sefer dizaynı bozuyoruz. Ee, şasiye takıyoruz, sürüş şeysine takıyoruz. Bu sefer dizayn bozuluyor. Hepsini bir araya toparlamak için yani bayağı zaman geçiyor. Bayağı zaman geçiyor.
Kesinlikle. Emek verilecek, değil mi bu konuda?
Tabii canım. Hı?
Emek verilecek, araştırma, eee, uğraşma.
Evet.
Eee, bazen zorluklar muhakkak ki çıkacak. Söylediğiniz gibi bazı konularda performans eksikliği olabilir ama onu yenmek için yeni bir şey denemek, değil mi?
Evet.
Deneme yanılma, bunun da faydası var.
Aynen.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Puh, şimdi e, destek, çok büyük bir destek gerekiyor. Yani bu e, sosyal medyada destek çok önemli. Ve e, iletişim bir de e, devlete bir şeyim var. Destek versinler, yardım etsinler ki biz de hakikaten güzel bir şeyler yapabilelim. Bu bütçe hesabı. Yani bu bizim bir zamana kadar e, bütçemiz yetmeyebilir.
Evet.
Yani bir yerde duraklıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Ama bizim tabii ki maddi e, ve manevi desteklere ihtiyaç, teşvik, evet teşvik e, çok ihtiyacımız var.
Hı hı. Bir teşvik, destek, değil mi?
Ben e, kendim bunu para kazanmak için yapmadım. Bir Türkiye için, biz Türkler için diyeyim, sadece Türkiye'de Türkler için bir şey olsun, bir e, hizmet olsun.
Hı hı. Hizmet gibi. Hı hı.
Çünkü biz bu aracı sadece e, normal bir şartlarda kullanış için değil, devlet için de askeri aracı, e, itfaiye aracı, ilk yardım aracı, yani ilk müdahale aracı oluyor.
Evet. Evet.
Onun için desteğe, devletimizden desteğe çok büyük bir ihtiyacımız var.
Evet, buradan duyuralım.
Evet.
Destek olsunlar, eee, teşvik versinler, değil mi? Çünkü önemli bir konu. Bu bir endüstri, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani, eee, basit bir şey değil yani.
Endüstri, evet. İşte Türk e, ticaret sanayisinden mesela bize yardım edebilirler.
Hı hı.
Bayraktar var. Çok güzel şeyler başardı.
Evet.
Çok güzel şeyler yaptı. Çok takipteyim yani.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama yani benim çok büyük bir idolüm. Yani destek versinler, yardım etsinler diye
Buradan çağrıda bulunalım.
Çağrıda bulunuyor. Evet.
Çok tebrikler.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bugünkü konuğumuz A T V Muciti Zafer Kaman'dı. Efendim katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Rica ederiz, çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.